Gerçek sınavda paralel parkımız arkadaşlar. Adayımız şu anda kendini paralel parka konumlandırıyor. Sağdaki ikinci dubayı kapı açma kolu hizasına aldı. Direksiyonunu tam sağa çevirdi. Evet, gerçek sınavımız bu arkadaşlar. Evet, arka lastiği gayet güzel. Hedefine ulaştı. Gelmeye devam ediyor. Bakalım adayımız ne karar verecek? İki lastiği sağ çizginin üstüne gelince duracak. Ön hamleyi kullanma gereği duydu. Evet. İki lastiği sağ çizginin üstüne geldi arkadaşlar. Şimdi bitti diye karar verecek kendisi. Bitti diye karar veriyor. Komisyonu soruyor. Komisyonu söylüyor. Ve sonrasında tamam dediği için komisyon çıkabilirsin dedi arkadaşlar. Başarılı bir şekilde paralel parkını yapmış oldu arkadaşlar. Çıkıştaki işlemlerini yapacak şimdi. Sinyalini verdi. Yolu kontrol edecek arkadaşlar. Paralel parktan çıkacak. Sonra komisyonu bizi alacak. Sonra yoldan devam edecek arkadaşlar. Çıkış işlemimiz de doğru paralel parkta bu şekilde arkadaşlar. Komisyon geliyor.